Bu sunumda verem hastalığına nasıl tanı konulduğunu anlatacağız. Verem hastalığı dünyada tüberküloz hastalığı olarak bilinir. Verem hastalığını Mycobacterium tuberculosis adında bir mikrop yapar. Soldaki resimde mikroskopta mikroplar kırmızı renkte görülüyor. Sağda ise tüpteki besiyerinde üremiş mikroplar koloniler oluşturmuş şekilde görülmektedir. Tüberküloz dünyada en çok öldüren hastalıklardan birisidir. Verem hava yoluyla bulaşır. Bu nedenle tedavi edilen her hasta toplumda bulaşmayı önlediği için önemlidir. Verem hastalığı yavaş gelişen, en çok akciğerleri tutan bir hastalıktır. Verem hastalığının tanısı için öncelikle bu hastalıktan şüphelenmek gerekir. Ne zaman verem hastalığından şüpheleniriz? Yavaş gelişen, haftalar bazen de aylar süren yakınmalar olur. En çok görülen yakınmalar öksürük, balgam, gece terlemesi, halsizlik, iştahsızlık, zayıflama, kan tükürmedir. Bu yakınmaların biri ya da birkaçı varsa doktora başvurmak gerekir. Doktora başvuran hastada şunlar yapılır. Hastanın yakınmaları dinlenir. Hasta muayene edilir, akciğer filmi çekilir, kan tetkikleri yapılır. Bu bilgiler verem hastalığından şüphelenmeyi sağlar. Kesin tanı için balgam tetkikleri yapılır. Hastadan üç kez balgam tetkiki yapılır. Sabah ilk çıkarılan balgam tercih edilir. Eğer hasta balgam çıkaramazsa başka yolla incelenecek örnek alınır. Akciğer filmi verem hastalığının bulgularını genellikle gösterir. Bu slaytta solda normal sağlıklı bir kişinin akciğer filmi görülüyor. Sağda ise bir verem hastasının akciğer filmi görülüyor. Filmde her iki akciğerin üst yarısını dolduran ve sağ üstte ok ile gösterilen bölgede oyuk yani kavite görülüyor. Bu bulgular bize kuvvetle verem hastalığını düşündürür. Belirtileri ve film bulguları ile verem şüphesi olan hastaya tanı nasıl konulur? Bunun için hastadan üç balgam alınır. Bu balgamların sabah çıkarılan ilk balgam olması daha değerlidir. Balgam tetkikinde verem mikrobu görülünce tanı konulmuş olur. Hastaya tedavi başlanır. Verem hastasına tanı konulunca temaslıları muayene edilir. Verem hastasıyla aynı havayı ya da aynı ortamı paylaşan kişilere temaslı denir. Temaslılardan verem hastalığı araştırılır. Verem hastalığı varsa tedavi edilir. Verem hastalığı yoksa koruyucu tedavi için değerlendirilir.
Verem tanısında şunu da belirtmek istiyorum. Ülkemizde her ilde en az bir verem savaşı dispanseri vardır. Bu dispanserler ücretsizdir. Hastalara tanı koymada, tedavi uygulamada, hastaları takip etmede ve temaslılar için yaptıkları işlemlerde ücret almazlar. Sonuç olarak verem hastalığı düşündüren yakınmalarınız varsa bir hekime başvurun. Bu hekim verem savaş dispanserinde olabilir, aile hekiminiz olabilir, hastanelerde çalışan bir uzman hekim olabilir. Ülkemizde akciğer hastalıkları için göğüs hastalıkları uzmanına başvurmanız gerekir. Bu sunumu Göğüs Hastalıkları Uzmanlık Derneği olan Türk Toraks Derneği'nin Tüberküloz Çalışma Grubu hazırlamıştır.